Bazen durmadan çalışırız ama istediğimiz sonuçlara ulaşamayız. Peki neden? İşte size düşündürecek bir hikaye. Bir ormanda iki kişi ağaç kesiyormuş. Birinci adam sabah erkenden kalkar durmaksızın ağaç kesermiş. Ne dinlenir, ne öğle yemeği için vakit ayırırmış. Akşamları da arkadaşından birkaç saat sonra işi bırakırmış. Diğer adam ise farklıymış. Arada bir dinlenir ve hava kararmaya başlayınca işi bırakırmış. Bir hafta sonunda kestikleri ağaçları saymaya başlamışlar. Sonuç mu? İkinci adam çok daha fazla ağaç kesmiş. Birinci adam şaşırmış. Bu nasıl olabilir? Ben daha çok çalıştım, daha erken başladım, daha geç bıraktım ama sen daha fazla ağaç kestin. Bu işin sırrı ne? Diğer adamın yüzünde tebessümle cevap vermiş. Ortada bir sır yok. Sen durmaksızın çalışırken ben arada bir dinlenip baltamı biliyordum. Keskin baltayla daha az çabayla daha çok ağaç kesilir. Bu hikaye bize önemli bir ders veriyor. Kendimizi geliştirmek baltamızı bilemektir. Kendimize zaman ayırıp yaşamımıza dışarıdan bakmak. Zayıf yanlarımızı fark edip geliştirmek. İşte gerçek başarı ve mutluluğun anahtarı bu. Unutmayın, keskin bir balta her zaman daha güçlüdür. Delhi'deki ünlü bir tapınakta Sokrates'in şu sözü yer alır. İnsan kendini tanı, kendini tanımak, şu an olduğun nokta ile olmak istediğin yer arasındaki yoldur. Ama kendimizi nasıl gördüğümüz ile başkalarının bizi nasıl gördüğü arasında fark kalmaması asıl başarıdır. Hayatta başarılı, mutlu ve doyumlu olmak istiyorsan, unutma, baltanı bilemek için kendine zaman ayır. Eğer bu hikaye sana bir şey kattıysa beğenmeyi ve abone olmayı, daha farklı hikayeler istiyorsan yorumlarda belirtmeyi unutma.